Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on üç Haziran iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz on dört bin dokuz yüz elli yedi. Vaka sayısı beş bin on iki, hasta sayısı dört yüz elli dört, vefat sayısı elli üç, iyileşen hasta sayısı dört bin yüz doksan dört. Toplamında test sayısı elli yedi milyon dört bin dört yüz doksan dokuz, vaka sayısı beş milyon üç yüz otuz bin dört yüz kırk yedi, vefat sayısı kırk sekiz bin yedi yüz elli yirmi bir, ağır hasta sayısı dokuz yüz elli iki, iyileşen hasta sayısı beş milyon iki yüz iki bin iki yüz elli bir. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta yirmi bir, günlük test ve vaka oranı ise iki nokta otuz üç. Almanya'da son yirmi dört saatte bin dört yüz seksen dokuz yeni teşhis konuldu. üç milyon yedi yüz on dört bin dokuz yüz altmış dokuza yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı on sekiz artarak seksen dokuz bin sekiz yüz otuz dörde çıktı.